Geçtiğimiz yıl deprem dolayısıyla ertelediğimiz Dünya Neolitik Kongresi'ni bu yıl 4-8 Kasım tarihlerinde Şanlıurfa'da gerçekleştireceğiz. İstanbul Üniversitesi ile Harran Üniversitesi'nin ortaklaşa gerçekleştireceği bir akademik kongre olacak. Aynı zamanda bu dünyanın farklı kıtalarında, farklı coğrafyalarında farklı Neolitiklerin konuşulacağı bir kongre olacak. Dolayısıyla katılımcıların birbirlerine çok öğreteceği, anlatacağı, öğreteceği çok şey var ama bu bizim için aynı zamanda Şanlıurfa'da yapılacak olması da burada şu anda yürütülmekte olan Taştepeler projesi bağlamındaki Neolitik'in ilk aşamalarında gelecek meslektaşlarımızla birlikte tartışma, onlarla paylaşma fırsatı verecek. Şu ana kadar 702 bildiri, 61 yanılmıyorsam poster başvurusu var. Ve bildirilerde katılımcı isim sayısı 1400 civarında. Dolayısıyla 1000 civarında bir katılımcı bekliyoruz. Bizim için böyle bir kongrenin Türkiye'de düzenlenmesi, Şanlıurfa'da düzenlenmesi ayrıca anlamlı. Çünkü bu bir arkeolojinin genel anlamda bir arkeoloji değil, çok daha spesifik, tanımlı bir konuda Neolitik uzmanları bir araya getirecek bir kongre.
Yanılmıyorsam 480 civarında bir kurumun temsilcileri burada olacak ve bunun da uzun vadede hem Neolitik araştırmalara yön verecek bir takım çıktıların da olacağını ve umuyoruz ki gelecekte de belki bu coğrafyada, belki başka ülkelerde tekrarlanacağı potansiyel olan bir kongre. Dolayısıyla bunun hazırlıkları şu anda sürüyor. Çok az bir zaman kaldı. Kazıların yanı sıra bu kongrenin de son şeylerini, eksiklerini gidermeye çalışıyoruz. Dünya Neolitik Kongresi olarak dünyada ilk kez gerçekleştirecek. Ama bu kongreye katılacak bilim insanları farklı sempozyumlarda, kongrelerde zaten bir araya gelen insanlar. Ama biz konuyu farklı coğrafyalar, farklı ortamlar ve farklı neolitikler bağlamında belirlediğimiz için özellikle bu konunun konuşulacağı bir kongre olması bakımından da ilk diyebiliriz. Kongre sadece bilim insanlarına açık değil, aynı zamanda arkeolojiye ilgi duyanlara da açık. Ama tabii burada bir sınırlı yer şeyimiz var. Bunun için bir katılım gerekiyor. Yani kayıt olmak gerekiyor.